Arkadaşlar ben Alperen ve bugün sizlerle nasıl video çektiğimi göstereceğim. Bunun için e, Mobizen'e ihtiyacımız var. Mobizen paralı bir uygulama değildir. E, Mobizen, Mobizen yazınca çıkar. E, Samsung kullanıyorsanız, Samsung cihazı kullanıyorsanız e, Mobizen for Samsung'u indireceksiniz. Ama e, kullanmıyorsanız Samsung veya Samsung telefon veya Samsung tableti, Mobizen oyun video kaydedicisini, kaydedicisini indirip e, sonra telefonunuzun markasının pluginini indirmek zorundasınız. Plugin nasıl indirilir? Şimdi mesela Asus'un plugin'i lazım bize. Veya ne olsun? Piranha, Piranha, Piranha plugin, plugin. Evet de Mobizen Piranha plugin. Bakın yok. İşte bazen olmuyor böyle, bir dakika. Piranha yok. Tamam, L G'ye bakalım. L G'nin var mı? L G plugin L G. Bakın var arkadaşlar. Bakın şu L G'nin bu, bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Sonra e, Mobizen'i açıyorsunuz. E, sonra Mobizen'le benim çektiğim gibi çekiyorsunuz. E, Mobizen'in özelliklerine geçelim. Şimdi e, burada falan görüntü filigran falan onları şey yapıyor. Kayıt süresini göstermek sol alt köşe oluyor. Sol üst köşe oluyor. Ama şu an bende olmaz. Sol alt köşe iyidir. Tamam. Ee, geriye sayım üç saniye. Ben öyle başlıyorum. Tutanak ses ses videoda dahil edecektir. Tabi yani video çekiyoruz burada. Ha, burada profil fotoğrafı falan koyabiliyorsunuz. Ön kamera bakın. E, Mobizen'in üzerinde benim resmim olur. Öyle gözükür. E, kötü oluyor. Çözünürlüğünü ayarlıyorsun. E, yedi yüz yirmi p oluyor. Daha fazla yukarı çıkamıyor. E, ve on iki megahertz oluyor. on iki megahertz. Megahertz. <laughs> Söylemiyorum. İşte megahertz oluyor. Bunları ayarlayınca limit mesela F P S limit yok. Bunu mesela otuza ayarlarsanız otuzu geçtiğinde video durur. Anladınız yani. O yüzden limit yok ayarlamanızı tavsiye ederim. Evet. O yüzden yani bence bir de Saniyeye ayarlayın bunu. Sonra bunu tavsiye ederim. Limit yok. yedi yüz yirmi on iki megabayt. Size geldiğinde büyük ihtimalle beş megahertz olacak. Onu on ikiye alırsanız daha iyi olur. Çotanak sesi olmayacaktır. Direkt video çekmeye başlamayın. Çotanak sesi de ayarlayacaksınız. Bunu bilmiyorum ya. Hareket hareket kayıt. Musluklar ve ucuz lira yapıyorsun. Bilmiyorum ya. Görüntü kilidi. Arkadaşlar tamam. Tamam işte bu kadar arkadaşlar. Ha bir de e, şunun şeffaflığını ayarlayabiliyorsunuz. Böyle yapınca hiç gözükmüyor. Ama ben en şey, şey şeffaf olmayanı seçiyorum. Yoksa bulamıyorsunuz şeyi. Aslında kötü gözük gözükmemesi için şey yapabiliriz. E, bir dahakinde şeffaf yapacağım. E, kapatma tuşuna bastığınızda e, tabletin kapatma tuşuna bastığınızda kapanır. Kapanır. Bildiğiniz video gider. Hayır, görürsünüz ama yani çektiğiniz nasıl desem? Şöyle yapabilirsiniz. E, buradan kapatacağınıza şu an bu ekranı görüyorsunuz. Buradan kapatacağınızda arkadaşlar e, şey yapmanız lazım. E, şey yaparsınız, bunu şeffaf ayarlarsınız. Sonra kapatma on off tuşundan basarsınız, video kapanır. E, daha mantıklı aslında. Bir, bir dahaki videoda öyle yaparım. E, size bir şeyler öğrettiysem ne mutlu bana. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.